Evet, selam. Ne haber? Benden de iyi ya, ne olsun, öyle video falan çekiyorum. Her zamanki gibi. Bugün bana atmış olduğunuz videolara gülmemeye çalışacağım ve bakalım başarılı olabilecek miyim? Aynen öyle. Ve evet, yine ağzımda su olacak ve e, şişe sularım bitti. O yüzden hepsini musluktan doldurdum. Evet, ama arıtma, merak etmeyin. Evet, bu kanala acilen su sponsoru arıyoruz. Bir damacana yollarsanız çok iyi olur. Herhangi bir sponsor lazım, evet. İtfaiye sponsoru. Hortum sokuyorlar ağzıma. <laughs> Eee, evet, birileri beni duydu. <clears throat> Bu videonun sponsoru Opera G X. Eğer ki Opera G X'i bilmiyorsanız vah vah ne yazık. Dünyanın en iyi tarayıcısıyla tanışmaya hazır olun. O kadar zaman geçti ki kaç yıldır kullandığımı hatırlamıyorum. Bu tarayıcı siz nasıl isterseniz öyle bir tarayıcı. Yani değiştirebiliyorsunuz. Şu anda Opera G X'in mod sayfasındayız ve dilerseniz benim gibi bir Sigma olabilirsiniz. Veya canınız ne istiyorsa. Bugün kendimi Sans gibi hissediyorum. O yüzden Undertale modunu deneyeceğiz. Ee, Gelin buradaki yükle düğmesine basalım ve bakalım Undertale modu nasılmış. Ve artık tarayıcımız böyle oldu. Gelin tarayıcımızın müziğine bakalım. Evet, tarayıcımızın müziği de var. Ve bu indirdiğiniz moda göre değişiyor. Bakalım neymiş. Ne kadar tatlış. Ne kadar tatlış. Ve dilerseniz düğmeye tekrar basarak müziği kapatabilirsiniz. Ve şimdi de gelelim klavye seslerine. Evet, klavyemizin sesleri de var. Bakalım bu nasılmış. Evet, Undertale ve mouse geçiş efektimiz de var. Enter sesini merak ettim. Aa, güzel güzel. O, oğlum bu kim lan? Kim oğlum bu? Aynı zamanda indirdiğiniz modlarla tarayıcınızın simgesini de değiştirebiliyorsunuz. Normalde böyle görmüş olduğunuz gibi kırmızı, orijinal. Ama şimdi buradaki köpekli modu indireceğim ve tarayıcımın ikonu değişecek. Ve bakalım tarayıcımızın ikonu nasıl olacak? Ve evet, görmüş olduğunuz gibi değişti. Ve tabii yeni modun özellikleri geldi. Mesela yeni bir tarayıcı açtığımda köpek havlıyor. Eğer köpekleri seviyorsanız bu modu da indirebilirsiniz. Başından beri dediğim gibi bu tarayıcı tamamen size özel. Ve unutmayalım ki tam burada sizi bekleyen bir yapay zeka var. Direkt buradan ChatGPT'ye istediğiniz soruları sorup anında cevap alabilirsiniz. Ayrıca birazdan bahsedeceğim özellikler sizlerin favorisi olacak. Çünkü tarayıcınızın kendi V P N'i var. Buradan V P N'i aktif edebilirsiniz. Ayrıca canınızı sıkan ve sizin sinirinizi bozan reklamlardan kurtulmak istiyorsanız yine sağ üstteki üç çizgiye basıyorsunuz ve buradan isterseniz V P N'i aktif edebilirsiniz ve isterseniz buradan reklamlarla izleyicileri engelleyebilirsiniz. Ve eski tarayıcınızdaki şifrelerinizi, e-postalarınızı kaybetmekten korkmayın. Aktarmak çok kolay. Sadece sağ üstteki üç çizgiye basıp buradan ayarlara geleceksiniz. Ayarlara geldikten sonra buradan yer imlerine tıklayacaksınız ve ardından burada, pardon, evet tam burada yer imlerini içe aktar butonunu göreceksiniz. Tam burada.
Yer imlerini içe aktara bastıktan sonra yeni bir sayfaya geleceksiniz. Ve gelmiş olduğunuz bu sayfada eski tarayıcınızı seçip bütün bilgileri aktarabilirsiniz. Bakın buradan. Aynen öyle. Alt tuşuna bastığınızda bütün bilgiler Opera G X'e aktarılacaktır. Ve yeni tarayıcınız artık hayırlı olsun. Dolayısıyla bu mükemmel tarayıcıyı indirmemek için hiçbir sebebiniz yok. O yüzden açıklamadaki ve yorumlardaki bulunan linklerden siz de Opera G X'i indirin. Opera G X'e bana sponsor oldukları için teşekkürler. O zaman gelin videomuza devam edelim. Evet, o zaman başlayabiliriz dostlar. Evet, birisi beni domuz yapmış. Ee, neden? Neden beni domuz yaptın? Ah, ne olduğu belli olmayan siyah ekranlı videolardan hep korkmuşumdur.
There lived a certain man in Russia long ago. He was big and strong and his eyes a flaming glow. He could preach the Bible like a preacher, full of ecstasy and fire. Rah, rah, Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Rah, rah, Rasputin, Russian is love machine.
Hmm. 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 Evet. Kesinlikle Mingle'da takipçilerime işkence yapmıyorum. Kesinlikle beni seven değerli izleyicilerime Mingle oyununda zulüm çektirmiyorum ve herkesi çok seviyorum. Evet, kesinlikle. Evet evet aynen aynen aynen. Kesinlikle Squid Game'de kazanmak uğruna hepinizi gebertmiyorum. Evet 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 aynen aynen aynen. Aha, Kayu.
Digiturk'ün skandal uygulamasına bir tepki de platformdan çıkarılan çocuk kanalının sevilen karakteri Kayu'dan geldi.
Hmm.
Yaşananlara bir anlam veremediğini söyleyen Kayu, Samanyolu Haber aracılığıyla hem minik dostlarına hem de büyüklere seslendi.
Senin ölmüşünü
Hmm. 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 Hmm.
Takipçim kadar ev soyuyorum gün bir. Bugün bir takipçim olduğu için sadece bir tane ev soyacağım. Kilotlu çorabımı kafama geçirdim ve soyacağım evi buldum. Hemen koşup zili çaldım. Allah razı olsun, hemen kapıyı açtılar. Biraz karnım acıktığı için buzdolabına gittim. Hıt ananı, tavuğu canlı canlı dolaba katmışlar. Tavuğu yiyemediğim için yemek bulmak için çekmecelere baktım. İçinde sadece bir adet büyük boy Şanlıurfa patlıcanı buldum. İnşallah ev sahibinin Sonra abdest alıp cuma namazını kıldım. Evin sahibine biraz sadaka verip evi terk ettim. Allah kabul etsin.
Abi ben gerizekalıyım. Abi ben salağım. Abi ben malım ya.
Hmm.
Alo. Abi merhaba, bu kütüphane saat kaçta açılıyor? Sabah dokuzda açılıyor da sabahın köründe beni niye rahatsız ediyorsun kardeşim? Ya sabah dokuzdan önce açılma şansı yok mu ya? Hayır, sabah dokuzdan önce açamam. Kimse dokuzdan önce giriş yapamaz. Burası resmi bir kurum. Girmek istiyorsan biraz bekleyeceksin. Girmek mi? Girmek istediğimi kim söyledi abi? Lan da geçiyorsun lan sabah sabah. Ya ne girmez abi, ben dışarı çıkmak istiyorum ya.
Hmm. Kütüphanede esir kalmış lan adam. Şimdi anladım. Benim kamera biraz blurlanıyor. Onu hemen bir çözelim. Beni bulanık görmeyin. Evet şöyle yapalım. Evet beni artık daha iyi göreceksiniz. Oh yeah baby. Devam baby.
<laughs> Yeter artık, bibim acıyor ya, bibim acıyor, bibim bibim. Sıkıştı kaldı pantolon içinde ya, babi annem de ağlıyor, bibim sıkıştı. Hi. <laughs> Tay.
Katılıyorum. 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 Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Bu Sümeyye. Sümeyye on üç yaşında olup YouTube Shorts'ta gezinmektedir. Sürekli Kore kesitlerini izleyen Sümeyye, of ya keşke Türkiye yerine Kore'de de olsaydım gibi saçma sapan yorumlar atmaktadır. Kore hayranlığını aşırı havalı bulup yorumdaki iki I Q'lu türeme veletlerle derin bir Kore kritiği yapan Sümeyye'ye sert bir ikazda bulunmak istiyoruz. Bak Sümeyye, o telefon faturanı veren babanın beynindeki kılcal damarları böyle saçma ve boş işlerle uğraşma lütfen.
Hmm.
Ne? Fenerbahçe'de yedi yıllık Ali Koç dönemi resmen bitti. Aa, Ali Koç gitti. Ali Koç. Ali Koç gitti. Ali Koç gitti. Ali Koç gitti. E? Ali Koç gitti. Ali Koç gitti. Ali Koç. Ali Koç gitti. Herkes duysun ulan. Ali Koç gitti. Ana.
Hmm.
Soy Recep, soy Ali. Hoy vamos a armar un Windows U F A, ¿verdad Ali? Sí, Recep, hoy realmente vamos a armar un Windows U F A.
Hmm.
Yaptığım işe bak ya, yirmi dört yaşıma geldim hala oyun.
Hmm. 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 Enes Batur çocukluk. Evet biraz susuz devam edelim ya. Konuşmam lazım. Video çekiyorum burada. Bütün videoda böyle mi duracağım? Biraz konuşayım ya. Allah Allah. Sinirlendim ha. Like at lan. Like at. Evet like attığını hissettim ve artık sinirli değilim. Bu ne? Doors. S K modu mu? Dım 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 dım.
Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Bow, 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 bow.
Samet Karataş modu. Ben mi geleceğim? Ben mi geliyorum? Ben geleceğim. Ben geleceğim.
Çok soğuk, kalacak bir yere ihtiyacım var ama maalesef.
Oğlum. Koyduğu sese bak. Fıst. Bir şey diyeyim mi? Gülmedim. Ama çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Bayıldım lan videoya. Benim seslerimi o kadar güzel kullanmış ki. Bayıldım ben bu videoya. Bana bu videoyu yaptığı için Kero T V'ye çok teşekkür ederim. Çok güzel yapmış. Çok beğendim. Devam.
Muhammed'e bir alkış
Muhammed'e alkış. Canım oğluşum dans ediyor.
alalım. Sabahtan beri içinde o heyecanı tutuyordu vallahi. Hadi. Müzik senin için çalıyor. Woo! Helal olsun Muhammed.
Eh, bence güzel dans ediyor. Özgüvenini kırmayın çocuğun. Güzel dans etmiş. Bu ne? Neden? Bunu neden yaptın? Bunu yaparken ne hayal ettin? Aha. İçinden Esat Beşar mı çıkacak? Biliyordum! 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 Evet, dünyanın en küçük videosunu izliyoruz.
Vergi kaçırma simülatörü.
Ya. üç dört gün sonra Samet abi. Düştüm mahpus damlarına. Bu nedir efendim? Yeter ama yeter ama vallahi yeter. Oğlum yeter lan. Um,
Aptal oyunu başıklı öğretme bu.
Bebeğinizin bağışıklığı güçlüyse ritminiz devam eder.
Ben söyleyeceğim.
Anne sütündeki prebiyotikler.
um, bu ne lan? Bir adet tung tung sahur ve ballerina topu, ballerina cappuccina, aile beyin rotasyonu, iç çamaşırı, erkek pantolon. Um, evet, tung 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 sahurlu iç çamaşırı. Bunu bunu en kısa zamanda almam lazım. Evet. Evet, artık kalpli donun modası geçti. Artık tung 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 sahurlu dona geçmem lazım en kısa zamanda. Ha, benim müziğim geldi.
Kaçarım, hızla da kaçarım. Sonra da dönerim yine de
Sonra da dönerim, yine de coşarım. Selim Bey evime döşemek istiyor. Yani umarım evimedir yani. Devam. Hızlandırmış bir de. Evet, bir anime kızı ve bu videonun anime kızıyla alakalı olmadığını hepiniz biliyorsunuz ve basınca muhtemelen başıma bir şey gelecek. Su içelim.
Hı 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 hı.
Tam da on ikiden vurdum. Ne yapacağız lan biz? Beyler bu şakaydı. Sanırım bir firm... Bu sanırım buydu. Ne diyorsun lan sen? Alkolik. Ne diyorsun lan sen? Şaka lan şaka, hepsi de şakaydı.
Hı.
Bu üç parmağınızı alın.
Hı. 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 Daha uzun olsaydı gülebilirdim. Son anda Galat ya şu Fatih Terim'de patlıyordum. Az kalsın Fatih Terim. Resme baktıkça gülesim geliyor, o yüzden geçiyorum bunu. Yine bir siyah ekran. Yakışmadı sese gel. Yakışmıyor, yakışmıyor sese gel. Devam.
Eğer bir tüneldeysen ve arkadaşın da şakasını, o arkadaşın şakasına evine meteor atarsa, şaka olsun diye arkadaşın sana atom bombası at.
Evet. Evet. Evet, aynen. Şaka kanka, şaka yani ya. Ne var bunda?
Arkadaşın da şakacıktan sana araba atarsa,
Evet, şakacıktan arkadaşım bana araba atabilir yani.
arkadaşın şaka olsun diye dünyayı durdurursa, hemen arkadaşın şaka olsun diye seni dünyanın en yüksek salıncı, arkadaşın şakasına seni uzaydan aşağı atarsa, şakacıktan arkadaşınızın tüm organlarını alıp ardından
Evet, yani kimin böyle bir arkadaşı yoktur ki, değil mi? Vardır herkesin tabi. Devam.
Hayat gülünce çok güzel, dertleri dağıtıp atmalı.
Eyvah, Tarkan geldi.
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
Nereye gidiyorsun abi? Abi hiç bilmek istemiyorum abi. Evet, devam. Eminem. Şaheser. Şaheser. Devam. Ben de bug'a girdim. I could diamond.
Anne dedi. Çekirdekli A M D işlemcisi var, on altı gigabayt.
Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Erkeklerin sol cebi. Oğlum kömürü kaç defa kopyaladın? Nasıl bu kadar kömür kopyalayabildin? Oha! Hayvan gibi kömür kopyalamış çocuk. Devam.
Lan oğlum iki bin dokuz model transporterım vardı, daha motor lambası ne bilmezdi lan. iki bin
Hmm.
Ĝi komencigas per tamburbato, ritma kaj kaosa. Bum, bum, bum. Gaja flamengo tango kun krokodilo. Bum, bum! Spaghetoj sur la tero, kabano en la cielo. Bum, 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 bum! La tamburo batas, ĉio estas konfuzita. Bum! La menso malaperis, la cerbo putris, cerbo putrigis.
Ney? Ne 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 dedi bu şimdi? Devam. Bakalım bu ne? Oo oğlum Keloğlan animasyonuymuş. Oo! Arkada da Bilgecan dede var, çekiyor. Ne içiyorsun dede? Hacının şalgamı içiyor. Sinek kovalıyor arkadan. Uzun. Dünyada izlediğim en iyi animation. Pinterest gibi hayatı olan kızların yanında benim garibanlık.
Burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Evet, dolabın kapağı düştü. Ah be, ah be. Mangolu Lipton Ice Tea içindeki dokuz şey. Arkada şu bana bir masal anlat baba olmazsa olmuyor değil mi? Bir numara mango. İki numara şeker. Üç numara su. Dört Coca-Cola. Saçma yoktur bence. Emin miyiz? Ve fiyat doblo mu? Matematik. A Damacana. Aga ben ben Mükremin Mükremin mi? Siirt. Aga ben aga ben içmem. Ben içmem artık aga. Sınavda salladığım soruların tutma seviyesi. Oğlum ne yapıyor bu adam? Yakala şey diyor. Şey mi? Şeker mi fırlatıyor kameraya? Abi bu TikTok çok enteresan bir yer. Millet bu TikTok aşırı enteresan bir yer. Biz de mi girsek ya? Vallahi bak piyasanın içinden geçeriz. Benden daha manyak olamaz bunlar. Benden daha çılgın, benden daha manyak olamazlar. Bence bir ara TikTok'a hücum edebiliriz. Ne, ne fırlatıyor? Animasyon da hep aynı. Animasyon aynı böyle. Adam N P C sanki hep aynı hareketi yapıyor. Anime, animasyon full aynı. Mükemmel ya. Aynen kanka, robotlar dünyayı ele geçirecek. O sırada robotlar.
Hmm, hmm, hmm. Evet, e, mavili bizi selamlıyor. Merhaba mavili robot. Evet, kırmızı robot boşluğa vuruyor. Kırmızı robot bizim göremediğimiz bir şey gördü sanırım. Evet ve kırmızı robot görünmez rakibine yeniliyor. Ne ile savaştı, ne hayal etti acaba? Ee, okumayayım bunu. Hadi go! Hayır! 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 Ah lan, olacaktı lan, olacaktı ya. Ya bak ben Hill Climb Pro'suyum bak, orada az az verecektin gazı ya da bir anda verecektin, yoksa takla atarsın işte ya. Abi ya da takla atıp puan kazanmalıydın, evet. Olmadı, yapamadı, arada kaldı. Aha çay. Çay edit. Artık sakın gülmeyi çayla çekeceğim. Ağzıma su değil, çay dolduracağım, evet. Çayın gücü bebeğim. Ronaldo. Su. Su.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Yeter ama, yeter ya, yeter Esat Beşarat'a yeter ama, ay, ay, bu ne ya? Evet, bu arada sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni şarkım çıktı ve yakında daha iyisi geliyor çünkü bu gerçekten on üzerinden onluk bir şarkı. Açıklamadaki Spotify linkinden profilime ulaşabilirsiniz dostlar. Takip edenlere teşekkürler. Ve o halde bu videoyu buradan noktalayalım. Gülmedim. Komik değildi. Bazıları komikti ama evet, yalan yok. Favori videom benim sesimle Doors yapıldığı videoydu. Evet, o çok güzeldi. Sizler güldüyseniz ya da favori videonuz hangisi ise yorumlara yazabilirsiniz. Ve ayrıca açıklamadaki linkten Opera G X'i indir. Hala indirmediysen gerçekten indirmeni öneririm. Ayrıca telefon kullananlar da indirebilir. Ben bile telefonumda kullanıyorum. İndirebilirsiniz. O halde ekranınızda çıkan diğer videolara tıklayarak da kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.